Herkese merhabalar, ben Neşe. Masa başında çalışırken daha güzel ve bakımlı görünmeniz için birkaç önerim var size. Hemen ilk önerimle başlıyorum. Ofisinizde bakımlı olmak için gereken ilk adım, bana kalırsa en önemlisi, masanıza bakım çantanıza yer açmak. Tırnaklarınızın gün içinde kırılma ihtimaline karşı bakım çantanıza tırnak törpüsü, saçlarınıza şekil vermek için saç tokası ve tarak, gerekli durumlara karşı makyaj temizleme mendili, evden aceleyle çıkınca unutabileceğimiz deodorant ya da mini parfüm, özellikle kış aylarında dudaklarımızı nemlendirmek için dudak balmı, kuruyan cildinizi nemlendirmek için el ve yüz kremi, bakım çantanızda mutlaka bulundurulması gereken ürünlerden. Size en çok yakışacak makyaj malzemesini bulun. Bu bir ruj olabilir, allık olabilir, maskara olabilir. Favori rujunuz, maskara ile kıvırdığınız kirpiklerinizi birleştiği zaman kendinizi çok daha iyi hissedersiniz. Rujun kalıcı olması için dudak kalemi kullanabilirsiniz. Gözlerinizdeki yorgunluğu gözünüzün içine süreceğiniz bej göz kalemiyle alabilirsiniz. Özellikle krem göz farları parmakla kolayca uygulanabildiği için sizin tercih edebileceğiniz ürünlerden bir tanesi olabilir. Hataları çok daha kolay gizler. Pastel tonlardan yana tercihinizi kullanabilirsiniz. Diğer yandan gün içinde parlama yapan kısımların üzerlerine transparan pudra uygulayabilirsiniz. Bu rahatsız edici parlaklığın önüne geçecektir. İşte masa başında içtiğimiz çayın, kahvenin haddi hesabı yok. Hal böyle olunca da dişlerimiz sararıyor. Gerektiğinde kullanmak üzere bakım çantamıza diş macunumuzu ve fırçamızı atarsak süper olur. Diğer yandan nefesimizi ferahlatmak istersek eğer mentollü şeker ya da ağız spreylerinden faydalanabiliriz. Şimdi güzellikle ne alakası var diyebilirsiniz ama kendimizi iyi hissetmezsek güzel de hissetmeyiz. Kağıt mendil, C vitamini ve rahatlatıcı bitki çayları atabiliriz çantamıza. Uzun saatler bilgisayar başında durmak zorundaysanız eğer <laughs> benim gibi doktorunuzun önerisiyle tamamen dinlendirici bir gözlük ya da dinlendirici bir göz damlası harika hissettirir. Aslında farkında olmadan gün içerisinde masa başında elimizi yüzümüzü o kadar çok götürüyoruz ki sadece makyajımızı dağıtmakla kalmıyor, aynı zamanda sebebini bilmediğimiz akne sorunu da baş gösteriyor. O yüzden ben devamlı kendimi uyarıyorum ve yapmamaya çalışıyorum. Sizin de aklınızın bir köşesinde bulunsun. Evet, benim ofiste daha güzel ve bakımlı olmanızı sağlayacak önerilerim bu kadardı. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, güzelleşmek üzere.